Arkadaşlar, bu videomuzda her e, sayı dört basamak yer kaplayacak şekilde e, C plus plus'ta yazan e, programı yazacağız. İlk olarak main e, C P P çalıştırıyorum. E, sonra kütüphanemizi e, ekleyelim. E, include include iop money kütüphanesini ekliyorum. E, e, io manip kütüphanesini ekliyorum. Ee, sonra birden yüze kadar sayıları tutacak bir değişken tanımlıyorum. Int i diye bir değişken tanımladım. For döngümüz ile i'mizi e, bir ile yüz arasında olduğu için birden başlatalım. E, yüzden yüze eşit oluncaya kadar birer birer arttırsın. İ artı artı ile birer birer arttırıyorum. E, bunları yazdıralım. E, e, cout, e, cout i'mizi yazdıracaktık. Şöyle al, e, yan yana olduğu için bir de slash tab koyalım ve koyduk. Bunların e, her biri dört basamak yer kaplayacak şekilde olduğu için e, set ve set v'yi de ekliyorum. Set v e, dört basamak yer kaplasın diyorum ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi her sayımız şurada bir, iki, üç, dört basamak yer kaplıyor.